Arkadaşlar çok enerjik bir konser geçti. Bayağı hızlı geçti ve hiçbir şey anlamadım. Bakın afişi buraya asmışlar kocaman. Afişin önündeyim. Ve şöyle bir şey. Heyecanlı, heyecanlı ve dop dolu insanların tepkileri inanılmazdı. Çok iyiydi. Ama ben hiç çekim yapamadım. Bari dedim şurada bunları çekeyim. Bak bu kadar emek vermişler. Kocaman afişimi yaptırmışlar. Bak bir de şu sıralamada göstereceğim. Bak şurada da sıralamada varım. Çok gururlandım ya. Gerçekten çok gururlandım. Görüyorsunuz. Burada, şurada bir yerdeyim. Burada bir yerdeyim. Ama neredeyim tam bilmiyorum. Işığını açayım şunu diyeceğim de. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çok güzeldi. Ve burada bana emeği geçen Nurettin abim, Sokak TV'nin kurucusu. Ona çok çok teşekkür ederim. En önemlisi Doktor Hasan Akgün'e çok teşekkür ederim. Nazan ablama, Nazan Hanım'a çok teşekkür ederim. Müdürümüz bize bu organizasyonu sağladığı için. Heyecanlıyım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok hızlı ve çok enerjik geçti. Ben çok bir şey anlayamadım. Çekim de yapamadım. Böyleydi işte. Aha. Aha ben, aha resim. Aha ben, aha o.
İnşallah hayırlısı olur.
Söylemesi benden, ha çalması da ondan. <laughs> Söyle lan.
Hep kapalı, hep
Harika. Çok iyi emek vermişler yalnız. Çok teşekkür ederim.
Yani açılması iyi olmuş.
Emekçi kardeşlerim bizle ilgili ne kadar emek verdilerse hepsine ayrıyeten çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Olanın iyi geçiyor.
Çekmesi benden, Beğenmesi de sizden, izlemesi de sizden. Bu kadar yani.